Merhaba sevgili dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, hafta bitti bugün. Borsa İstanbul maalesef negatif tamamladı arkadaşlar. Günü sıfır nokta seksen dokuz düşüşle yedi bin yedi yüz yetmiş bir puandan tamamladık. Endeks kapanır kapanmaz Sekuro Plastik Ambalaj Sanayi Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Evet, bedelli sermaye arttırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Yönetim kurulu kararının revize edilmesiyle ilgili, çünkü Mart ayında da bir sermaye arttırımı kararı almışlar. Onu revize ediyorlar. Açıklama, güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Evet. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır arkadaşlar. on üç milyon sekiz yüz seksen beş binlik bir sermayesini bir lira rüçhan hakkı kullandırarak yüzde yüz oranında arttırmak istiyorlar ve yirmi yedi milyon yedi yüz yetmiş bin liraya çıkarmak istiyorlar. Küçük bir tahta ve yüzde yüz sermaye arttırımı ile yine küçük olarak kalacağını düşünebilirsiniz. Yönetim kurulu karar almış. Bundan sonraki adım artık arkadaşlar Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru. Bu başvuru onay sonrası tabii ki, e, burada takvim yayınlanacak. Önemli olan bedelli sermaye artırımlarında takvimi kaçırmamak. Eğer bu şirkette hisseniz varsa ya da bu bedelli artırımına katılmak istiyor iseniz rüçhan pazarında, yani ya rüçhanlarınızı satacaksınız, hisselerinizi katılmak istemiyorsanız, yok eğer ben katılmak istiyorum diyorsanız hisse başına bir lira bulundurmanız gerekiyor. Zaten küçük bir sermaye artışı on üç milyon sekiz yüz seksen beş bin hisse bir liradan satılacak sevgili arkadaşlar. Ve yirmi yedi milyon yedi yüz yetmiş bine sermaye arttırılacak. Evet dostlar, buradaki bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.